Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum güzel şarkıyı vermeye çalışacağım. Yorma Beni Dünya. Evet, Re karar çaldık. Basit bir şekilde çaldık. Basite indirgeyerek de dersini işlemeye çalışacağız. Alt telimiz Si sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sürekli sizler için yeni videolar yayınlıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olup mutlaka bildirimler zilini açın. Çünkü yaptığımız bu yayınladığımız videolardan haberdar olabilmeniz için daha önce de bunu vurguladım videolarımda. Size bir bildirim gitmesi gerekiyor. Bu bildirimin gitmesi için mutlaka bildirimler zilini açık tutun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet. Eseri nasıl çaldık? Basit bir şekilde dersini işlemeye çalışalım. Sol la'dan başladık. Birer vuruş yapıp la'dan devam ettik. La si bemol vurup la'yı alttan çekerek hemen tekrar la'ya vurup solü alttan çektik. Yani sol la yaptıktan sonra la si la la sol. Aynı yürüyüş sol la sol sol fa olarak burada da var. Yani sol la notasından sonra bir benzer iki yürüyüş var. Bir tanesi la si la la sol, ikincisi sol la sol sol fa. Hemen sonrasında fa sol fa yaparak bu birinci bölümü tamamlamış oluruz arkadaşlar. Tekrar alalım. Sol la la si la la sol sol la sol sol fa fa sol fa. Mızrap vuruşlarına ve yürüyüşe dikkat edin. Bu yürüyüşleri bölüm bölüm parça parça sürekli çalışın arkadaşlar. Tekrar alalım.
Bu birinci bölümü 3 sefer çalarız. Üçüncü çalmada şurada şöyle bir geçiş yaparız. Fa'dan mi bemol 2'ye küçük bir değişiklik. Yani üçüncüyü çaldığımızı varsayarsak üçüncüyü çalıyoruz. Evet, fa sol fa en son burada bitirdikten sonra mi bemol 2'yi alttan çekeriz. Özet olarak birinci bölümü 3 sefer çalarız. Üçüncü çalışın sonunda yaptıktan sonra mi bemol 2'yi alttan çekeriz. İkinci bölüme geldiğimizde aynı teknik, bu kez fa sol'den başlarız. Fa sol birer vuruş yaptıktan sonra benzer iki çıkış yine burada var. Sol, la, sol, sol, fa ve fa, sol, fa, fa, mi bemol 2. Evet, tekrar alalım. Fa, sol birer vuruş yaptıktan sonra sol, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, fa, mi ve mi, fa, mi bitişi bu şekilde yaparız. Yürüyüşlere dikkat edin. Dediğim gibi bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Tekrar alalım ikinci bölümü. Evet, bu ikinci bölümü de bir sefer çalarız arkadaşlar. Birinci bölümü 3 sefer çalarız. İkinci bölümü bir sefer çalarız. Üçüncü bölüme geldiğimiz zaman kaldığımız yerden mi bemol 2'den devam ederiz. Birer vuruş. Yine aynı çıkış burada da var. Yani zaten bütün çıkışlar birbirinin aynısı. Matematiksel bir yürüyüş benzerlik var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrar alalım üçüncü bölümü. Mi bemol 2 fa birer vuruş yaptıktan sonra fa, sol, fa, fa, mi ve mi, fa, mi, mi, re. Burada da yine en son re, mi, re yaparız. Evet, tekrar alalım üçüncü bölümü. Sanırım anlaşılmıştır. Son dördüncü bölüme geldiğimiz zaman re, mi bemol 2'den başlarız. Birer vuruş. Mi bemol 2'den fa'dan mi, fa, mi, mi, re. Tekrar alalım. Mi, fa, mi, mi, re. Evet. Re, mi, mi, fa, mi, mi, re yaptıktan sonra re'de tekrar böyle bitiş vuruşları yapabiliriz. Yani üst vurduktan sonra üst alt üst alt yapıp üst alt.
Sonuç olarak üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Tekrar üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Bu şekilde. Buraya kadar geldikten sonra fa sol'den itibaren sona kadar tekrar yine aynı şekilde çalarız. Sanırım baştan sona yürüyüş anlaşılmıştır. Özetlemek gerekirse birinci bölümü 3 sefer çaldık. Üçüncünün sonunda mi bemol 2'ye geçiş yaptık. Yani tekrar, tekrar. Evet, burada fa sol fa mi bemol 2'ye geçiş yaptık. Üçüncü çalışın sonunda. İkinci bölüme geldiğimizde fa sol'den devam ettik. Üçüncü bölüme geldiğimizde mi bemol 2 fa'dan ve son dördüncü bölüm re'den yapıp bitiş vuruşlarıyla bu şekilde eseri bitirmiş oluruz arkadaşlar. Sanırım temel yürüyüş eserde anlaşılmıştır. Dediğim gibi bölüm bölüm çalışarak, pekiştirerek, bölümleri birbirine birleştirerek baştan sona yürümeye çalışırsanız daha sağlıklı olur. Daha kalıcı yer eder eserin yürüyüşü kafanızda, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.